Arkadaşlar merhaba, ben Hookah Turk'ten Yusuf. Bugün güzel bir video ile karşınızdayız. Ee, Steamulation'ın yeni çıkan Pro X serisi elimize ulaştı. Steamulation'ı zaten daha önceden duymuş olan arkadaşlarımız vardır. Ee, Alman markası iki bin on altıda Frankfurt Nargile Fuarı'nda en iyi nargile takımı seçildi. Daha sonrasında iki bin on sekizde Sevilla Fuarı'nda da en iyi marka ödülünü aldı. Ee, ve bu ödülleri klasik modeliyle almayı başardı. Bunun üzerine sonrasında Pro versiyonu çıktı. Daha sonrasında da Pro X versiyonu çıktı. Ee, ayın dördünde yayınlandı bu Pro X versiyonu. Biz de Almanya ile neredeyse aynı tarihlerde Türkiye'ye ithalatını gerçekleştirdik. Şimdi bu, e, Pro X modelinin özelliklerinden, klasik modelinden farkları nedir onlardan bahsedeceğiz. E, takımlara yakından bir bakalım öncelikle sizlerle birlikte. Pro X modelinde en başlıca değişiklik şişelerde arkadaşlar. Ee, beyaz, siyah, kesme cam ve klasik platinyum cam olmak üzere dört adet renk seçeneği mevcut. Bu yeni camlar çok güzel olmuş. Beyaz ve siyah mat renkler. Ee, beyaz buzlu cam dediğimiz donmuş cam gibi görünmekte. Siyah cam ise siyah mat şeklinde. Ancak en çok öne çıkan özellik bence bu camlarda pencere açılmış olması. Eskiden de siyah ve beyaz renkler mevcuttu Steamulation'da. Ancak onlarda su seviyesini göremiyordunuz ve bununla ilgili çok fazla şikayet geliyordu. Steamulation bu Pro X versiyonunda bu şikayetleri göz önünde bulundurarak, e, pencere açmış ve su seviyesini buradan görebiliyorsunuz. Steamulation'ın en çok bilinen özelliği ve patentli sistemi, e, klik sistem dediğimiz şu şekilde göbeği çıkartıp aynı zamanda tek bir hareketle oturtabildiğiniz sistemdir arkadaşlar. Bu patentli bir sistem. Steamulation'ı Steamulation yapan karakteristik özelliklerden biri. E, Pro X versiyonunda şöyle yakından çekelim. Şurada görmüş olduğunuz dört çıkışın üzerinde de çekim rahatlığını veya çekim zorluğunu ayarlayabileceğiniz dereceler bulunmakta. Buradan içtiğiniz tütüne göre çekim rahatlığınızı arttırabilir veya azaltabilirsiniz kademeli olarak istediğiniz şekilde. Bunun dışında bu yeni teknolojiyle birlikte Pro X modelinde artık dört kişi veya birden fazla kişiyle aynı anda içerken aynı anda tahliye yapabilme özelliği geldi. Şuradaki deliklerin iç kısmında dört tane silindir bulunmakta. Bu silindirler sizin birden fazla kişiyle çoklu içim yapabilmenizi sağlarken aynı anda tahliye yapabilmenizi de sağlıyor.
Yine aynı şekilde başka bir değişiklik Pro X modelinde. Üst ser bölümünde ortasında bir girinti var ve üzerinde Pro X yazıyor. Gerçekten çok güzel bir detay olmuş bu modelde. Çıkışlar yine klasik modelinde olduğu gibi şilif sistem. Tepsi altı girişleri de şilif sistem. Ancak bir farklılık var. Burada tepsi altına bir o-ring konmuş. Önceden oynamalar olabiliyordu klasik modelinde, biliyorsunuzdur. Artık hem klasik modelinde hem de Pro X modelinde bir o-ring var. Dolayısıyla tepsi altı girişi daha rahat oturuyor ve oynama yapmıyor. Pro X versiyonunda diğer bir özellik ise e, alt ser borusunda görmüş olduğunuz üzere kademeli uzayıp kademeli uzayıp kısalabilen ser borusu mevcut. sekiz farklı kademe mevcut bu alt ser borusunda arkadaşlar. E, bu şekilde kademeleri uzatıp kısaltabiliyorsunuz. İsterseniz en uzun şekilde şu haliyle kullanarak duman haznesini maksimum seviyeye çıkararak e, şişedeki dumanın yoğun olarak birikmesini sağlayabilirsiniz. Veya en kısa serde şu halde kullanarak en maksimum çekim rahatlığına ulaşabilir e, ve taze dumana daha kolay ulaşabilirsiniz. Kısa serde su miktarı fazla olacaktır koyduğunuz. Duman haznesi küçülecektir. Ancak daha taze duman çekebileceksiniz ve tahliyeyi daha kolay yapabileceksiniz tabii ki şişedeki. Closed Chamber sistemi Steamulation'ın artık olmazsa olmazı biliyorsunuz. Tek nefeste şişedeki dumanın tamamını boşaltabiliyor. Aynı şekilde üstün tasarımlı difüzörü var. Biliyorsunuzdur birçok marka artık kopyalamaya çalışıyor bu difüzörü. Ancak Steamulation'ın yaptığı bir difüzör bu. Kendine has özellikleri mevcut. Delikleri büyük ve çok sayıda. İnanılmaz bir çekim rahatlığı sunuyor. Şimdi gelin sizlerle birlikte bu takımı deneyelim. E, performansından biraz bahsedelim. Ne oldu? <laughs> Ya sen... Tekrar merhaba herkese. Steamulation Pro X nargile takımımızı kurduk. Şimdi performans testini yapıyoruz birlikte. Ee, Pro'nun farkı bahsettiğimiz gibi demin de sizlere aynı anda iki kişi veya üç kişi veya dört kişi içip e, tahliye yapabiliyorsunuz. Pro, e, daha önceki klasik serisinden farklı olarak bu özellik mevcut. Aynı zamanda bu çıkışlardaki derecelerle birlikte çekim seviyenizin zorluğunu veya yumuşaklığını ayarlayabiliyorsunuz. İçtiğiniz tütüne bağlı olarak mesela dark tütünlerde e, daha rahat çekimden ziyade biraz tok çekim tercih edilir. Çünkü sert tütünler olduğu için. Onu bu şekilde buradaki çıkışlardan dördünden de ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bir arkadaşım gelecek yanıma. Birlikte ikimiz aynı anda içmeyi deneyeceğiz ve tahliye etmeyi deneyeceğiz. Ee, bakalım çalışma sistemine. Fehmi gel istersen sen de. Önce sen çek Fehmi, sonra tahliye et bakalım.
Şimdi ben deneyeyim Fehmi.
Tamam.
Sıkıntısız bir şekilde gördüğünüz gibi çoklu içimlerde hem çekim yapabiliyorsunuz hem de tahliye yapabiliyorsunuz. Şurada dört tane e, silindirli valve sistemi mevcut arkadaşlar. Tahliye yaptığınızda da havaya kalkıyor. Ve aynı anda hem içim hem de tahliye yapabiliyorsunuz. E, tabii tekli içimlerde e, benim size tavsiyem sizin kendi adaptörü taktığınız girişteki bilyeyi çıkartmanız. Hem çekim çoklu içime göre biraz daha rahatlıyor. E, çekimi daha da rahatlatmak için kısa serde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mesela ben şu an kısa serde kullanıyorum. Kısa serde duman alanını azaltarak daha fresh, daha taze duman çekebilirsiniz. Hem de tahliye daha da kolaylaşacaktır duman haznesi küçüldüğü için. Steamulation'ın kutu içeriğinde sadece takım gelmekte. Alman takımları bu şekilde oluyor. E, kutu içeriğinde marpuç ve hortum bulunmuyor. Lüle de bulunmuyor aynı şekilde. Bunlar ekstra satılıyor. Tüm Alman markalarında olduğu gibi. Kutu içeriğinden takım çıkıyor. Güzel bir kutu tasarımı mevcut. E, kutu içeriğinde dört adet kitapçığı var. Bir tane şöyle aldığınıza dair teşekkür mektubu niteliğinde bir belge var. Karakteristiklerinden bahseden kullanım kılavuzu tarzında bir belge var. Bir tane daha belge var. O şu an kutu içinde. Onda da üç dört yapraktan oluşuyor. Onda da yine kullanım kılavuzuna yönelik olarak bilgiler var. Ve bu e, siyah belgede sertifikası oluyor. Sizin aldığınız her Steamulation nargile takımı sertifikalıdır arkadaşlar. Kendine özel bir numarası vardır. Örneğin benim şu an kullandığım takım numarası sıfır üç yüz kırk üç. Ee, orijinalliğini bu belge numarasından anlayabilirsiniz. Bu belge numarası tektir, sadece size aittir. Steamulation'ın klasik özelliklerinden biri üç yüz altmış derece dönebilen göbeği var. Biliyorsunuz zaten bu e, klasik versiyonundan beri kullanılan bir özellik. Pro X versiyonunda sadece e, uzalıp kısalan alt ser borusu e, ve burada çıkışlarda içim rahatlığı ve tahliye rahatlığı ayarlanabilir. Aynı zamanda çoklu içilebilir ve üst ser borusunda da Pro X detayı mevcut yazısı. Şurada bir girinti var. Üzerinde de Pro X yazmakta. Şerbet girişi ve marpuç girişleri on sekiz sekiz şerif sistem. Aynı şekilde klasikteki gibi. Takımın çekimi çok rahat. Çekim rahatlığını arttırmak için dediğim gibi e, marpucu taktığınız yerdeki bilyeyi çıkarmanızı ve kısa serde kullanmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.